Merhaba arkadaşlar, yine güzel bir nitelikli soruyla karşınızdayım. Hemen sorumuzu okuyalım öncelikle. Aşağıda kare prizma şeklinde verilen bir binanın yanal ayrıtlarından ikisine ve üst taban ayrıtlarından ikisine aşağıdaki gibi bir sıra halinde en az sayıda eş kare şeklindeki süsleme taşları yerleştirilecektir. Binaya sadece görselde verilen doğrultularda süsleme taşı döşendiğine göre en az kaç tane süsleme taşı döşenmelidir? Şimdi burada bu soruyu çözebilmek için öncelikle kare şeklindeki süsleme taşlarının bir kenarının uzunluğunu bulmalıyım. Bu da 600 ve 540 sayılarının EBOB'undan bulunacaktır. Geldim 540 ve 600 sayılarını yazıp çizgimi çekiyorum. İkisini de ikiye böldüm. 270, 300. Tekrar ikiye böldüm. 135, 150. 5'e böldüğümde 27, 5'e böldüm 30, 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 10 şeklinde bulunur. O zaman 540 ve 600 sayılarının EBOB'unu ben 60 olarak yazabilirim. Yani burada kare şeklindeki süsleme taşlarının bir kenar uzunluğu 60 santimetreymiş. O zaman ben burada 600 santimetre olan yeri 60 santimetre aralıklarla böldüğümde 10 tane kare şeklindeki süsleme buraya yerleşecek. Yine burası da 600 olduğu için buraya da 10 tane süsleme yerleştireceğim. Şimdi dikey uzunluğa baktım. Dikey uzunluğum 540 santimetre. Buraya da 9 tane süsleme taşı, 9 tane süsleme taşı yerleştirdim. Şimdi baktığım zaman 10, 20, 29, 38. Aslında baktığımda 38 tane süsleme taşı yerleştirmiş gibi görünüyorum. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir özellik var. Bir yer var. Orası da şu. Şimdi ben 9 tane buraya yerleştirdim. 10 tane de buraya yerleştirdim. Bunlar üst üste geliyor. Buraya 2 tane süsleme taşı yerleştirmiş oluyorum. Aynı şekilde burası da tam köşeye geldiği için burada da yine 2 tane süsleme taşı olmuş oluyor. Yani bunlardan ben birer tane çıkarmalıyım. Bir tane buradan, bir tane de buradan çıkardığımda hemen kalemimi değiştiriyorum. 2 tane taşı çıkarmış oluyorum ve bunlar üst üste binmemiş oluyorlar. 38'den 2'yi çıkardığımda da 36 buluyorum cevabımı. Yani burayı süslemek için 36 tane taşa ihtiyacım varmış. Doğru cevabım B şıkkıdır. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.